yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımızı hep birlikte kutlayacağız. Gönül isterdi ki doya doya coşkuyla dünyanın tek çocuk bayramını İstanbul'un hem sokaklarında hem meydanlarında hep birlikte o güzel çocuklarımızla, geleceğimiz olan o pırıl pırıl kalplerle kutlayalım. Biz her şeye rağmen bütün coşkumuzla yirmi üç Nisan'ı kutlayacağız. Saat yirmi birde hep birlikte hem İstanbul'da, Türkiye'de seksen üç milyon insanımızla doya doya İstiklal Marşımızı okuyacağız. İstiklal Marşımızı okurken sizden dileğim var. Üzerinizde bayrağımızın o al rengi olsun. İnşallah şu korona sürecini hep birlikte sağlıklı bir şekilde atlattıktan sonra İstanbul'umuzda mutlaka ve mutlaka milletimizin büyük meclisinin yıl dönümünü hem de çocuklarımızın bu güzel bayramını hep birlikte kutlama sözünü de veriyorum. Aynı zamanda bu hafta Ramazan ayına giriyoruz. Yani yirmi üç Nisan'ın gecesi ilk sahur yirmi dördü itibariyle aydınlanma ayıdır Ramazan ayı. Aynı zamanda paylaşmanın en üst seviyede hissedildiği aydır. Zor günler yaşıyoruz. İşsiz sayısı artıyor. Ne yazık ki toplumun birçoğu günlük parasını kazanan emekçi insanlarımızın ciddi sıkıntıları olduğunu biliyoruz. Bu manada hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Vatandaşlarımıza her gün yardımlarımızı iletiyoruz. Sosyal yardımlarımızı arttırdık biliyorsunuz. Ama şunu ifade edelim. Ramazan ayı bir yardımlaşma ayı ve yardımlaşmada sizin her zaman en güvenilir kurumlarınızdan birisi de belediyeleriniz ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Bu manada olan insanlarımızın, vatandaşlarımızın, varlıklı insanlarımızın bugün ihtiyacı olan insanlarımıza ulaştırmak istediklerinde biz en güvenilir kurumlarınızdan birisiyiz.